Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni videomuza bir demli çayla başlayalım dedim. Bu karantina günlerinde en güzel içecek çay. Şimdi bugün Vortex Roleplay'de dedik ki bir kodaman olalım artık. Kodamandan kastımız bir emlakçı olalım dedik. Ve emlakçı dükkanımızı açtık arkadaşlar. Önümüze laptopumuzu aldık ve internetten ilanlarımızı verdik. Bundan mütevellit şimdi dükkanımıza gelecek insanları bekliyoruz. Şimdi şöyle Atakan Reis'in kütüphanesi var burada. Atakan Reis'i biliyorsunuz hepiniz. Çok sağ olsun kendileriyle NowATV Orta Çağ'da karşılaştık. Çok bilgili, çok şey bir çocuk. Kendisi kitap hediye etti bize. Şimdi arkadaşlar sunucunun IP portu açıklama kısmında bulunuyor. Dilerseniz giriş yapabilirsiniz. Bugün 3 tane evimiz var. Admin'den bunları satın alıyorsunuz emlakçı olarak. Bu evleri satmaya çalışıyorsunuz. Ben 3 tane müşteri ayarladım. Şimdi gelecekler. Müşterilerle Discord üzerinden anlaştık. Hepsi böyle kodaman tipli insanlar. Bir gelsinler, bir kitlemeye çalışalım bir şeyler. Hepsi için özel bir dükkan hazırladım şimdi. Özel formüllerimiz var hepsi için. Bir gelsinler bakalım. Hepsiyle bir rol çevirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani benzinimiz bitmiş bizim de. Neredeler bunlar? Emcük Emlak olarak satışlarımızı yapacağız. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz bütçenize göre ücretli abone de olabilirsiniz. Şimdi postamız var mı lan? Aa, posta gelmiş. <laughs> Satacağımız evler de bunlar arkadaşlar. Aha, araba geliyor. Abi hoş geldin. Buyurun. Abi ondan önce şöyle gel. Şöyle bir gel abicim. Gel abi. Başka gelecek var mı?
Birazdan gelecekmiş, birkaç kişi daha alacağız dedi de.
Tamam. Sizin sesiniz biraz az geliyor. Biraz yaklaşır mısınız şeye, bana doğru?
Şu an
Şu an iyi geliyor efendim.
iyi mi şu an?
Şu an iyi, şu an iyi. Tamam, onları da bekleyelim o zaman.
Ha, tamamdır.
Gelin, gelin.
Tabii bekleyelim.
Şöyle bekleyelim, oturun. İki tane sandalyemiz var ama.
Efendim?
Yok bir şey yok. Ah, geldiler galiba.
Tamam. Geldi arkadaş.
Siz bekleyin. Beyefendi buyurun. Hoş geldiniz. Cyclops geldi herhalde. Bravo. Hoş geldiniz. Buyurun içeri, buyurun. Buyurun. Sizinle de görüşmüştük değil mi? Evet, oturun. Bir kişi daha geliyor mu? Geliyor mu o arkadaşımız?
Ha, bakın galiba şuradan bir gelen bir araba var.
Bakayım. Geliyor. Arabalara bak, kilitlememiş. Gelin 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 gelin. Efendim hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Buyurun efendim, buyurun. Sandalyemiz kalmadı. Kusura bakmayın. Şimdi
Bir telefon görüşmem var. Hemen geliyorum.
tamam.
Kusura bakmayın.
Şimdi arkadaşlar, Emcük Emlak olarak yeni bir kurumuz, yeni bir işletmeyiz. Şimdi şehirde yaklaşık 2 yıl önce aldık bu ihaleleri, bu daireleri. Restore çalışmalarından sonra son haliyle bir ay önce bitti. İşçilerimiz çok yoğun bir gayretle evleri bitirdiler. Evlerin içerisinde şimdi
Geldim, kusura bakmayın.
duplex olarak geçiyor. İki katlı binalar. Duplex evlerimizin hepsi. Şimdi evleri de şimdi gezdireceğim sizlere. Lakin ondan önce size göstermek istediğim çok önemli bir şey var. Şöyle dışarı gelin. Gelin benimle. Şimdi her birinize dürbün vereceğim. Lütfen bir tane alın. Al sen de. Al al bunu al. Alsana. Şşt.
Alıyorum lütfen. Cebimde olmuş arabaya bırakayım ben.
Ha tamam. Evet, dürbünleri elimize alalım. Dürbünleri elimize alalım. Evet, elimize alalım. Şöyle benim baktığım yöne bakın. Evin yukarısındaki tabelaya. Evet, bakıyoruz oraya. Evet. Okuyalım lütfen. Şirketimizin sloganı.
10 numara.
Çok beğendim. Günün tam şu an.
Aynen.
Tamamdır. Şimdi devam edebiliriz. Buyurun.
Hangisini tanıtalım sizlere? Şimdi üçü de bizim. Şu da bizim. Şu da bizim. İlerideki de bizim. Şimdi üçü de aynı. O yüzden bir tanesini göstersem yeter.
Ben
Balkonları güzelmiş. Evet evet.
Gelin ortancadan başlayalım.
Ben
Gelin. Şimdi evimiz bu. Üç evde aynı. İçlerini gezdireyim sizlere. Buyurun. Şöyle geldiğinizde yukarıdaki gördüğünüz gibi led ışıklarımız sizleri karşılıyor. Bunlar yanabiliyor. Lakin biraz elektriği şey, nasıl denir ona, tuzlu. Ama sizin gibi koda şeylere, zenginlere koymaz. Sonrasında burada şöyle bir çocuk odamız var. İşte ne bileyim, fasulyeyi fırına verirseniz burada da bir çocuk odası olur. Sonrasında arka tarafımızda bir evle bitişik, bakın bu çok önemli. Bu çünkü şehrimizde bir ilk bir ev tasarımı. Garajlı ev, yani garaj ev, arabanız içeride sizle yaşıyor. Mesela hanım yukarıda çay demledi. Aşağıda arabanın içinde içebiliyorsunuz çayı. Öyle bir konforu var. Şöyle mesela şöyle açalım.
peki araç içebiliyor mu?
Arabayı buradan içeri sokabiliyorsunuz.
Peki
bu peki bu ne? Bu ne?
O söküdür o. İşçiler unutmuş bunu.
He.
Evet buyurun beyefendi, sorun siz.
o zaman bir üst katı gezelim mi?
Tabii ki tabii ki, buyurun içeri gelin.
Kat aynen. Bu garaj salona bağlı mı? <laughs>
Evet evet, garaj salonu, yani şimdi merdiven geniş olsa birazcık arabayı diyeceğim ki yatak odanıza çıkartın ama o kadar geniş değil merdivenler. Maalesef olmuyor.
Benim hanım kızıyor ya maalesef zaten.
Olmuyor. Şöyle aşağı gelin efendim.
Aynen.
Burada bir tuvaletimiz var. Tuvaletin klozetleri ve jacuzzi'si henüz hazır değil. Bu da bir evimizde ilk camlı tuvalet arkadaşlar. Mesela şurada şöyle yıkanırken dışarıdan biri böyle izleyebiliyor.
Üzeri var mı bunda?
Mesela örnek yapalım. Geç sen buraya. Geç sen buraya, yıkan. Yıkanıyormuş gibi yap. Oo. Ula ula.
Ay hoş.
Ula göte bak ula. Oo. Mesela böyle olabiliyor. Böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Böyle şeyler olabiliyor. Şimdi gelin benimle lütfen. Bu bölgede de bir depomuz var. Biz buraya depo diyoruz çünkü çok oda var evin içerisinde. Burada ne bileyim bir hani gizli çök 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 oğlum çök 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 yere çök çök.
Burada var ya iyi iş yapılır ha.
Şimdi burada gizli kokain ticareti, insan kaçakçılığı, zenci ayran üretimi, Adana dürüm üretimi, Urfa dürüm üretimi, şırdan üretimi yapılabilir. Burası o yüzden gizli bir oda, haberiniz olsun.
Ellerim titredi aman.
Şimdi gelin. Gelin yukarı gidelim. Bakın ışıklarımız yandı. Görüyor musunuz? Çıkın.
10 numara.
Işıklarımız yandı.
Erkekleri.
Evimiz çok şekil oldu. Şimdi burada güzel bir koridorumuz var. Şöyle yukarı çıkalım. Evet, burada ikili odamız var. Şimdi burası nedir? Burası yatak odası. Şöyle yatağımızı buraya dayıyoruz.
Çok dar.
Burada da bir ebeveyn banyosu var. Gördüğünüz gibi. Yani bunun bir diğer adı ne biliyor musun?
Yatak odası olarak
Bu banyonun diğer adı evde olup içine hiç sıçılmayan tuvalet. Yani ebeveyn banyosu eşittir.
ay anasını.
Evde olup içine hiç sıçılmayan tuvalettir. Genelde evlerimizde öyle olur bizim.
En sevdiklerimden.
Evet, evet. Şöyle buyurun efendim. Burada da bir çocuk odamız var. Eğer çükünüze çok güveniyorsanız ikinci bir çocuk da burada takılabilir. Hatta ikiz olabilir. Bak çünkü iki yatak koyulabilir buraya. Burada da
Sizinki kaldırmaz, taşıyamaz.
nacizane bir balkonumuz var. İşte akşam işten gelmişsin, akşam işten gelmişsin ya da Ramazan iftarı bekliyorsun.
10 numara, 10 numara.
Şurada bir masa kurarsın, yersin yemeğini.
Buraya bir koltuk atarsın, yatarsın sabah.
Aynen öyle. Çıkalım dışarı. Mutfağı unuttuk AQ harbiden. Mutfaksız ev. Neyse sormadılar zaten. <laughs> Karşıda da çöpümüz var. Belediye ekiplerimiz her gün buradan çöpleri alır. Gördüğünüz gibi çöp kutumuz da bomboş. Bakın görüyor musunuz? Şimdi buralar henüz yeni. Pek yaşayan insan yok buralarda. O yüzden sakin olur buraları alırsanız. Şöyle ofisime geçelim. Aküsü bitmiş lan. Evet şimdi ne diyorsunuz efendiler?
Otur oraya, otur.
Alan var mı aranızda?
Ben alıyorum.
Siz?
Ben de alıyorum.
Mor kafalı bey? Alıyor musunuz? Tamam.
Ben de alıyorum.
Tamamdır. Şimdi ben sizlere sözleşme hazırlamıştım. Onları getireyim. Şöyle duvara asmıştım. Şimdi mor kafalı beyden başlayacağım izninizle. Efendim. Şimdi şunu bir okuyun imzalayın. Buyurun. Okuyun imzalayın onu. Yere düştü. Yere düştü. Bak yerde. Yerde şu an. Heh. Onu bir oku bir imzala.
Tamamdır. Sizden şimdi 50.000 TL alacağım. Bu arada
Moruk buradan sonra bir şehir kurşunu almaya gidelim.
Harbi.
arkadaşlar bu arada sıkıldıysanız bakın şurada Atakan Atalar'ın kütüphanesi var. Kendisiyle Unturned Roleplay serverında karşılaştık. Çok mutlu etti bizi. Şöyle kütüphanesi var onun. Okuduğu kitaplar. Atakan Reis'in. Bakabilirsiniz. Beyefendi size kapıları vereceğim şimdi. Gelin benimle. Mor kafalı bey. Şimdi bu kapıyı vereyim önce. Arka kapıları yarın sabah veririm. İşçiler gelince. Buyurun. Siz gidebilirsiniz artık. Hayırlı uğurlu olsun. Gidebilirsiniz. Evet beyefendi. Sizi alalım. Geçin şöyle oturun. Evet sözleşmeyi okuyalım lütfen. Sözleşmeyi okuyalım. Alın sözleşmeyi. Bu adamda sorun var herhalde.
Alsana yavrum.
<laughs>
La oğlum alsana.
Üzeri dolu geziyor. Evet okuyalım, imzalayalım.
Ha. Ha. Annemizin kızlık soyadının son üç harfi mi yoksa ilk üç harfi mi?
Tamamı.
Ha tamamdır. Tamamdır imza.
Tamamdır. 50K alayım sizden de. 50.000. Şöyle yere atabilirsin.
Tamamdır atıyorum.
Yere atabilirsin.
Saç paralı. Saç saç saç.
Bak 60 bin attım onda sağda solda yersin hadi.
Tamamdır. Gelin benimle, gelin benimle. Evinizi vereyim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Siz gidebilirsiniz beyefendi. Gidebilirsiniz.
Tamamdır.
Açalım arabasının kilidini de alsın. Beyefendi gelin. Sıra sizde. Size de verelim. Siz de yolunuza gidin.
Evet, okuyun, imzalayın lütfen. Ne oldu, sizin arabaya bir şey olmuş galiba.
Emlakçı Bey. Ya bizim bir tane şerefsiz arabamın şeyini çalmış, aküsünü çalmış. Gördünüz mü onu ya?
Yok, görmedim maalesef.
Ha tamamdır.
Evet, 50 bin alayım sizden de.
Lütfen söyleyin, döveceğim onu.
50 bin alayım beyefendi. Tamam, 50 bin TL alayım. Alıyor musunuz? Yani imzaladın o kadar, bir zahmet al. Tamamdır, tamam tamam tamam. Anam kaç para attın?
Şöyle bir bahşiş olsun.
Gelin beyefendi. Şöyle dükkanı da kapatalım. Gelin benimle.
Ben ilk binayı istedim ama.
Ya maalesef orayı aldı arkadaş. Böyle vereyim size burayı. Buyurun efendim. Siz de gidebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın.
Bir saniye bakar mısınız emlakçı?
Efendim.
Ben şöyle bir karar aldım. Bu evler güzel olduğu için arabamı size hediye etmek istiyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kabul edersiniz.
Çok sağ olun. Tabii ederiz. Hemen alalım arabayı da.
Şuradan taksi çağır. Taksi!
Da araba kilitli. Neyse. Ben bunu okuturum. Bu da bize kaldı. Diğer sahibi de bıraktı. Arkadaşlar videoyu ben burada noktalıyorum. Bu paralarla bu sunucuda daha çok iş yapacağız. Ben bunları buraya doldurdum. Emcük emlak olaraktan iş göreceğiz bu serverda daha. Vortex Roleplay'de şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.